Mutlu günler efendim. Habertürk Televizyonu Ankara'dan Orman ve Su İşleri Bakanlığı binasında Orman ve Su İşleri Bakanı Profesör Doktor Veysel Eroğlu'yu ağırlıyoruz. Biz onların binasında misafir, onlar da bizim yayınımızda misafir. Hoş geldiniz Sayın Bakan.
Hoş bulduk. Bizi dinleyen herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu vesileyle iki bin on beş yılını, yeni yılda kutluyorum.
Sağ olun efendim, çok teşekkürler. Şimdi e, kar, yağış güzel, e, barajlarda oluyor.
Kardı. <laughs> Allah oluyor, evet oluyor.
Bıyıklarımız yerinde.
Allah'a şükür yerinde.
<laughs> Sayın Bakan.
Ya bu, bu bıyık şeyi de, de bitmedi yani. Bu, bu, bu bıyık hikayesi.
Evet, bir bıyık ama iyi bir iddiaydı. Kuraklık olursa Sayın Bakan bıyıklarımı keserim demişti.
Yok, kuraklık olursa değil, şöyle oldu. Ben bin dokuz yüz doksan dörtte İSKİ Genel Müdürüydüm. Sayın Başbakan, Başbakanım şu anda Cumhurbaşkanımız, o zaman Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Ee, o zaman da şöyle oldu. bin dokuz yüz doksan dörtte siz de İstanbul'da yaşadınız. Yani haftada bazı yerlere bir defa su verebiliyorduk. Ee, bir gün bir, bir gazeteci geldi. Ee, dedi ki e, iki bin, bin dokuz yüz doksan beş yılında, yani bundan yirmi yıl önce, dedi siz, ben dedim ki su kesilmeyecek dedim. Yani hatta ben bir Ocak bin dokuz yüz doksan beş saat sekiz elli dokuzdan sonra İstanbul'da su kesintisi olmayacak deyince e, peki ne, ne yapacağız dedi, kesilirse ne yapacağız diye sordu bana. Dedim ki Sultanahmet Meydanı'na gidip e, daracını kurup kendini asacak halim yok. E, askerde de kesmediğim bıyıklarımı keseyim o zaman dedim.
Bu bıyık iddiası eski bir iddia ya.
Bu dediğim bu eski ya bin dokuz yüz doksan beş İstanbul'da Allah'a şükür, İstanbul'da tabii bin dokuz yüz doksan dörtte büyük sıkıntı atlattık biliyorsunuz.
Peki.
Ben yeni İSKİ Genel Müdürüydüm. Daha sonra iki bin yılında bir kuraklık oldu. Onu da atlattık. İstanbul fark etmedi. iki bin yedi yılında ben Orman Su İşleri Bakanı'ndan önce Çevre Orman Bakanı'ydım. O zaman da Türkiye'de bir kuraklık oldu biliyorsunuz. Ankara, İstanbul vesaire, İzmir.
Evet. Evet.
Onu da Allah'a şükür atlattık. En son iki bin on dört yılında bir büyük kuraklık oldu. Allah'a şükür onu da hiç hissettirmeden kimseye atlattık. Allah'a şükürler olsun. Dolayısıyla bıyıklarımız da yerinde.
<laughs> Peki Sayın Bakan. Hep yerinde kalsın, memlekette de hiç kuraklık olmasın.
Ama şöyle bir, bir müjde vereyim.
Buyurun.
Allah'a şükür yağışlar başladı. Geçen sene biliyorsunuz yağışlar çok geç başlamıştı yani. Özellikle geçen sene bizim yağış yılı bir Ekim'de başlar. Geçen sene Ekim, Kasım, Aralık, Hatta bu yılın Ocak, Şubat, Mart aylarında bir büyük kuraklık vardı. Sonradan Allah'a şükür Cenab-ı Allah'ın yardımıyla toparladı. Ama bu sene yağışlar başladı Allah'a şükür.
Bu şimdi normal mi? Normal zamanından başladı.
Normal, hatta normalden biraz da yukarıda. Yani uzun yıllar ortalamasının biraz daha üstünde.
Aman öyle olsun.
Ayrıca kar yağışı geliyor. Başladı kar yağışı Allah'a şükür. Bu hafta, önümüzdeki hafta Türkiye'nin etrafı bembeyaz olacak Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah. Aman topraklarımız suya doysun.
Suya doyacak merak.
Ee, Konya Ovası işte toprak çatladı diye haberlerini yaptık.
Koyun. Ee, doğru doğru.
Efendim kuraklık geliyor dedik, buğday olmayacak dedik. Ama
Ama çok ölçtünüz yani. İstanbul'daki barajlardaki su seviyesini sürekli ölçtünüz. Eline her cetvel alan <laughs> barajda su kadar su kaldı.
doğru. Şimdi
yüzde on dörde kadar inmişti. Ben müjde vereyim. Şu anda yüz, mesela İstanbul'da barajlarda doluluk oranı yüzde altmış.
çok güzel.
Allah'a şükürler olsun.
Bu daha da artacak herhalde bu yağışlarla beraber.
Yani artık bundan sonra bundan sonra herhangi bir sıkıntı yok.
Umarız.
Neden? Çünkü Melen Barajı inşa ediliyor. İnşallah Melen Barajı'nı iki bin on altı yılında devreye soktuğumuz zaman yedi yüz milyon metreküp su Melen'de birikecek. O da
A- anlaşılır olması açısından mesela metreküple falan çok anlayamayabiliriz belki ama ne kadar yağış düşerse, az yağış düşerse İstanbul için özellikle de kritiktir. Mesela sadece Ocak ayında yağması mıdır?
şimdi efendim bu yağışlardan ziyade biriktirme kapasitesine bağlı. Yani siz ne kadar çok su, suyu biriktirseniz yağış olur ama suyu biriktirmezseniz, biliyorsunuz Türkiye'de yağışlar genelde kış ve su, ilkbahar aylarında oluyor. E, halbuki en çok suyu yazın kullanıyoruz. Yani yazın sulama var, kışın yok. İnsanlar yazın ta, daha çok su ihtiyacı var. Dolayısıyla bu tamamen yağıştan ziyade bir şehir için ne kadar su biriktirdiniz, bu bir, yani barajlarınızdaki biriktirme kapasitesi ne kadar? Şimdi biz İstanbul'da Allah nasip ederse e, aşağı yukarı bir buçuk milyar metreküp suyu biriktirmiş olacağız. Önümüz iki bin on altı, evet.
Melen Barajı ile beraber.
Yani yaklaşık iki yıllık suyu ihtiyacını karşılayacak suyumuz olacak. Diğer şehirlerde en az iki yıllık suyu ihtiyacını karşılayacak. Yani biriktirme kapasitesi. Bu bizi netice itibariyle garanti alıyor. Çoğu şehirlerde iki bin kırk, iki bin elli, hatta İstanbul için iddia ediyorum iki bin yetmiş bir yılına kadar her şeyi planladık. Allah, Allah'ın izniyle su kesintisi yetmiş bire kadar bir hedef koyduk ve bütün her şeyi yapıyoruz.
Altını çizelim. İstanbul için iki bin yetmiş bire kadar her şey planlanır.
İstanbul'da çok muhteşem bir sistem var. E, tabii bu arada e, kuraklıkta çok iyi bir işletme sergiledik. Yani gerek e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İSKİ Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri, benim riyasetimde müsteşar yardımcımız vesaire bölge müdürlerimizle birlikte İSKİ dahil olmak üzere Çok iyi bir işletme yaptık ki vatandaş hakikaten kendi haline bıraksaydık geçen sene, bu, yani bu sene Mayıs ayından itibaren İstanbul'da sular akmayabilirdi yani. Ama çok muhteşem bir çalışma yaptık.
Kendi haline bıraksaydı anlamadık ne demek yani?
Evet. Yani ki yani neticede bu gayretli oluyor yani. Büyük düşünerek oluyor yani böyle rastgele yok yani geçmişte de yağış çok yağıyordu ama.
Sadece yağışın çok yağmasıyla ilgili bir şey değil. Onları biriktirmek. Şimdi şurada da tabii Orman Bakanlığı'nda bir fidan görmek kadar tabii bir şey olamaz ama yılbaşı geliyor.
Evet. Tabii tabii.
E, cezaları hayli yüksek anladığım kadarıyla.
Yüksek cezalar şöyle efendim şimdi
E, fakat vatandaşın da şeye ihtiyacı var. Nedir o? Fidana ihtiyacı.
şimdi şöyle fidana ihtiyacı var. Tabii biz diyoruz ki yılbaşında çam kesme fidan dik diye bir slogan başlattık. Hatta bu, bu maksatla ben Orman Teşkilatı'na talimat verdim. Bazı meydanlarda, iş merkezlerinin önünde vatandaşa taşıyabileceği büyüklükte otuz beş kırk santim, elli santime kadar büyüklükteki fidanları vatandaşa bila bedel verin diye talimat verdim. Şimdi her tarafta fidan dağıtımı başladı.
Gelip keserse
Ama gelip keserse büyük cezası var.
ne oluyor?
Hapis cezası dahi var. Büyük para cezası. Bir kere hemen orman kanunu uygularız. Orman kanunu ne biliyor musun? <laughs> Oradaki bütün aracına, gerecine hepsine el konur. Kendisi de e, doğrudan e, adliyeye sevk edilir.
Böyle bir orman kanunu var yani.
E, tabii orman kanunu, orman kanunu uygulama talimatı verdik. Yani ona o, o bakımdan istirham ediyorum. Kat, katı surette e, orman, ormanlara de girerek ağaç kesmesinler. Biz zaten kendilerine fidan veriyoruz ama vatandaş boylu fidan isterse fidanlıklarımız var her yerde. Gidip fidanlıklardan e, elli santime kadar dağıtıyoruz.
Tamam, fidan kesmeyin. elli santime kadar da alışveriş merkezlerinde zaten var.
Dolayısıyla fidan kesmesinler, fidan diksinler.
Git,
Çünkü biz hakikaten e, ağaca çok büyük önem veriyoruz.
gidip oradan alsınlar.
Şimdi Reis Bey, ben, ben özellikle bende büyük bir ağaç sevgisi var. E, ve de, de, Türkiye'de çok muazzam bir dönüşümü gerçekleştirdik. Daha önce orman teşkilatı sadece ormanlık alanlarda işte ormanların bakımı, kesim ve yangınla mücadeleye bakardı. Artık Orman Genel Müdürlüğü bütün Türkiye'yi kucaklıyor. Ne gibi? Mesela yol kenarlarına ağaç dikiyor. on beş bin kilometre yol kenarı ağaçlandırması, köy yolları, okul bahçeleri, mezarlıklar, mabetlerin avluları, kışlalar.
Malum bu hassasiyet gezi eylemleriyle beraber e, daha da e, revaçta. Sonrasında...
Doğru ama o da o yanlış bir şey.
Hayır, buradan başka bir şey varacağım.
Çünkü o da evet.
Yalova'da da ağaç kesildi, yine bir hareketlendik filan.
on sekiz bin tane, yüz seksen ağaç kesildi. on sekiz bin tane ağaçı e, özellikle Yalova Milletvekilimiz Temel Coşkun Bey ile birlikte Orman Teşkilatımız Yalova'ya on sekiz bin tane Fidan dikiyor.
Bu ağaç kesme eyleminden sonra mı yaptınız bunu?
Evet, evet, tabii, tabii.
Ya yerine e, yer, yenileri büyüsün etsin diye.
Yerde on sekiz bin, evet. Belediye maalesef izin almadan kesmiş. Ee, Yalova Belediyesi.
Ha, kesilen ağaçların olduğu bölgeye mi diktiniz?
Yol kenarı başkasına, kesilen ağaçların olduğu yere ve diğer açık alanlara, parklar, bahçeler, okullara, neresi bu yer varsa on sekiz bin adet fidan dikilmesi, boylu fidan talimatı verdik.
Peki şimdi buradan
Ve biz ve şunu söyleyeyim. Ee, Orman Teşkilatı'nın tarihine baktığımız zaman uzun bir tarih, yüz yetmiş beş yüz seksen yıllık. Yani bin sekiz yüz otuz sekizden bu yana Orman Teşkilatı var. En köklü kurumlardan birisi. Ee, biz tarih boyunca en çok fidanı bizim dönemimizde ürettik. Yılda dört yüz bir milyon fidan üretiyoruz. Çoğunu bedava dağıtıyoruz, her tarafa ağaçlandırıyoruz. Ayrıca e, şu ana kadar da son on bir on iki yılda üç milyar iki yüz elli milyon adet fidan toprakla buluşturduk. Bakın geçenlerde bir büyükelçi geldi. Ee, geçmişte burada e, çalışmış e, daha alt kademelerde katip olarak. Dedi ki ya Ankara'yı ben şaşırdım dedi. O kadar yeşillendirmişsiniz ki hayret ettim dedi. Yani bakın Ankara'ya baktığın zaman eskisine bakarsanız tamamen bozkırdır ama şu anda Ankara yemyeşildir.
ne güzel.
Gerek Ankara Büyükşehir Belediyesi, Orman Teşkilatı, sivil toplum kuruluşları hep beraber ağaçlandırıyoruz.
Şimdi Ankara'yı e, umarız ilerleyen zamanlarda daha çok yeşilleriyle konuşuruz ama şimdi Ankara'yı <clears throat> bir de sizinle şöyle konuşmak isterim.
Daha çok kesinlikle kararlıyız.
Siz e, bugün Orman ve Su İşleri Bakanısınız ama ta bin dokuz yüz doksan üç doksan dörtten beridir Sayın Cumhurbaşkanı'yla e, hem belediyede yol arkadaşlığı yaptınız hem AK Parti'de yol arkadaşlığı yaptınız.
Tabii
E, şimdi
doksan dörtten bu yana yani resmen daha önce de tabii daha önce de bin dokuz yüz seksen beşten bu yana e, Sayın e, Cumhurbaşkanımızla birlikte e, dava arkadaşı, yol arkadaşlığı yapıyoruz yani.
yirmi yıldır resmi olarak berabersiniz. Şimdi dolayısıyla berabersiniz. Şimdi dava arkadaşlığı ve yol arkadaşlığı yapan isimler bugünlerde e, Cumhurbaşkanı'nın Bakanlar Kurulu toplantısında başkanlık etme meselesini konuşuyorlar. Kameralar önünde beş Ocak sonra on dokuz Ocak oluyor ama iddialar, kulisler şu yönde. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, Bakanlar Kurulu'na bakanlık etmesinin açıklanması, bu açıklanmaya e, hayır bu sizin göreviniz değil açıklamaları, karşı açıklamalar, yani beş Ocak ve on dokuz Ocak tartışmaları dersek bu işin adına. Sizin kanaatiniz nedir?
Efendim Cumhurbaşkanımızın yetkisi var zaten. Zaman zaman Bakanlar Kurulu'nu toplayabilir, Bakanlar Kurulu'na başkanlık yapabilir. Zaten kendisi de daha önce yetkilerini tam olarak kullanacağını ifade etmişti. Zaten bu konularda Sayın Başbakanımız Profesör Ahmet Davutoğlu ile bir görüşülmüş. Dün Bakanlar Kurulu'nda da Sayın Başbakanımız bunu ifade etti. Yani bir, birlikte, yani belki şu ana kadar Başbakanlıkla Cumhurbaşkanlığı makamı arasında en uyumlu hükümet şu andaki hükümettir. Bakın bunu özetle ifade etmek istiyorum. En uyumlu, yani arada herhangi bir şey yok.
Buradan şunu anlayalım mı?
Halbuki çok büyük bir uyum var.
Yani Sayın Gül döneminde, dönemindeki uyumdan daha da mı uyumlu?
Yani tabii o, orada o zaman da da elbette uyum vardı ama şu anda da çok büyük uyum var. Çünkü Cumhurbaşkanımızda büyük bir birikim var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibi Avrupa'daki pek çok ülkeden büyük bir şehri yönetmiş. İstanbul'u bütün meselelerini çözmüş. Bakın su meselesi vardı, siz yaşadınız. Çöp dağları vardı, hava kirliliği vardı, yol ulaşım problemi vesaire vesaire.
Muhalefet sizi şöyle, şöyle eleştiriyor.
İstanbul yani neticede
Artık başbakansa başbakan olarak madem müdahale olacaktı, başbakan olarak kalsaydı. Köşke çıktıktan sonra Bakanlar Kurulu'na evet anayasal etkisi olabilir ama işte ge- gelmek, toplamak, köşke çağırmak neden?
yani bu bu yani birlikte çalışmanın verdiği güzel bir dayanışma örneği sergileniyor. Dolayısıyla Başbakanımız da zaten konuyu muttali konuşarak, birlikte anlaşarak on dokuz Ocağı belirlediler. on dokuz Ocak'ta köşke giderek Bakanlar Kurulu orada toplanacak.
Peki bu, bu
Hayırlı olsun ya. Bunda herhangi bir şey yok. Yani bu, bu büyük bir uyumu gösterir.
peki bu çıkan iddiaları, bu uyumun aksine çıkan iddiaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir uyumun göstergesidir.
Ne diyorsunuz?
Aksine olabilir. Çünkü bu tür şeylerde muhalefet tabii e, araya bazı fitne sokmak istiyor yani. İşte yok e, davul başkasında tokmak sende vesaire gibi veya davul baş, tokmak başkasında davul sende gibi bu şekilde e, çeşitli iddialarla arayı bozmak istiyor. Ama aramızı hiç kimse bozamaz. Yani çünkü maksadımız daha büyük bir Türkiye, daha müreffeh bir Türkiye, muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkmış büyük bir Türkiye ve iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir hedeflerine kilitlenmiş büyük bir Türkiye. Dolayısıyla bunu hep birlikte e, yükün altına e, gireceğiz. Hepimiz elimizi taşın altına koyacağız.
Hiç şüphesiz böyle ama işte Sayın Binali Yıldırım'ın açıklaması, sonra Sayın Arınç'ın açıklaması, sonra Sayın Davutoğlu'nun e, beş değil on dokuz Ocak söylemesi.
O, evet, evet.
Dün de Sayın Cumhurbaşkanı'nın kimse beni vesayet altına alamaz açıklaması <laughs> olunca bunu sorma
Doğrudur. Bu tabii muhalefete olan bir cevaptır. Yani kendi içimizde bir cevap değil, muhalefete bir cevaptır bu.
içeride sıfır sorun mu diyorsunuz?
İçeride kesinlikle bir problem yok. Hiçbir problem yok. Bunu, bunu e, inanarak, yürekten gelerek söylüyorum. Çok iyi bir uyum, çok iyi bir dayanışma var. Ve hepimiz e, daha büyük bir Türkiye için daha büyük hedeflere kilitlendik. Onu özetle vurgulamak istiyorum.
Peki. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle ve hiç şüphesiz kabinenin de ama e, Sayın Cumhurbaşkanı hem Başbakanlığı döneminde hem otuz Mart yerel seçimlerinde hem Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ısrarla vurguladığı bir şey vardı, paralele mücadele meselesi. Bunu her Sayın Bakanımızla oturduğumuzda soruyorum.
Doğru.
Siz e, Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nda yargıyı, polis teşkilatını geçiyorum. <clears throat> Farkında olarak veya olmayarak bugün İşte düne kadar cemaat olarak adı konan, bugün paralel yapı olarak adı konan yapıyla bakanlığınızda karşılaştınız mı? Bir örgütlenme, bir teşkilatlanmayla karşı karşıya kaldınız mı? Ve sonrasında da bununla ilgili bir mücadeleniz oldu mu?
Efendim paralel yapı bir vaka. Maalesef paralel yapı bir darbe te, teşebbüsünde bulunmak suretiyle biliyorsunuz on yedi yirmi beş Aralık'ta bir darbe teşebbüsünde bulunarak yani de, milli iradeyi yok ederek onun yerine kendisini yerleştirmek şeklinde böyle bir teşebbüste bulundu. Yani bu, bu kimin adına yapıyor? O da bir, meçhul yani bir komplo, bir tuzak hükümete karşı. E, tabii, tabii hükümetimizde e, daha önce biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanken şimdi Sayın Başbakanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu bu konuda gerekli mücadele yapılıyor. Yani, yani neticede hiçbir ülkede e, devlete paralel başka bir yapı kabul edilemez.
Bakanlığınızda böyle bir yapıyla karşı karşıya.
E, yani ufak tefek vardır yani biz bizde o kadar e, önemli seviyede değil ama daha ziyade tabii biliyorsunuz bunlar bu Emniyet Teşkilatı'nda ve diğer kurumlarda işte iletişimle alakalı kurumlarda orada çöreklenmişler. E, adeta amirinden değil de abisinden emir hal, alır hale gelmişler. Yani bakın ne, ne kadar korkunç bir manzara. E, Cumhurbaşkanımızın o Başbakanken makamına hem e, makam makam odasına hem de çalışma odalarına vesaire prizlere Danimarka'dan getirtilmiş özel dinleme cihazlarını yerleştiriyor.
Siz bakanlığınızda buna benzer bir şeyle karşılaştınız mı?
Ve bunları de kriptolu şekilde yok, bizim bakanlık, bakanlık bir, de herhangi bir şey yok. Herhangi bir devlet sırrı bizde yok yani.
<laughs> Her şey açık diyorsunuz.
Bizde her şey açık. Hatta benim odamda kilitli bir dolap daha yoktur.
Orman ve su.
Her, her, her şey açık. E, tabii bu devletin diğer kurumlarında. Yani de, de, tabii İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı bunlar önemli kurumlar yani. Yani bu bilgiler alınıyor. Kime, kime verildi? Bu bir casusluk hadisesi aynı zamanda.
Peki bu tapeler, <clears throat> tapeler iddialar, yolsuzluk iddiaları üzerinden muhalefet eleştirdi.
Yani bu
Bu eleştiri tekrarlamaya gerek yok. Nihayetinde dört eski bakan bugün Yüce Divan'a gidip gitmeme, e, ile Yüce Divan'a gitmekle karşı karşıya. Bütün tartışmaları, polemikleri bir kenara bırakalım. Profesör Doktor Veysel Eroğlu, bakan, milletvekili ve AK Parti hareketinden gelen bir isim olarak e, hukuka göre mi hareket edeceksiniz? Vicdanınıza göre mi hareket edeceksiniz? Dört eski bakan hakkında oylamaya girdiğinizde ne diyeceksiniz?
şimdi de tabii efendim ev, evvela tabii bunu inceleyen komisyon var. Yani biz detayına Detayını bilemeyiz ama şunu dikkate almak lazım. Yani de, de, ay, aylarca takip ediliyor. Bunlar, bunların hepsi bir anda ortaya çıkarılıyor ve bu bunu canlı yayında herkese gösteriyor. Burada bir açıkça bir komplo, tuzak olduğu da aşikar yani. Bunu millet de gördü zaten. Milletimiz de bunun farkına vardı. Bu, bu mesele yolsuzluk meselesi değil, bir e, hükümete kurulan bir tuzak, bir komplo, devleti ele geçirme hareketinin ne teşebbüstür yani, bu vatana ihanettir. Dolayısıyla bunu vatandaş gördü zaten. Vatandaş gördüğü için bakın buna paralel yapıya ve onu, onu da destekleyenler itibar etmedi. Bakın dikkat ederseniz mahalle idare seçimlerinde, belediye seçimlerinde AK Parti e, oyunu daha da artırarak e, tekrar mahalli idarelerde büyük bir e, destan yazdı.
Şimdi
Ayrıca Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde her türlü ihanete rağmen, tuzağa ve bir takım menfi propagandaya rağmen Cumhurbaşkanımızı ilk turda yüzde elli iki oyla Cumhurbaşkanı Bakanı seçildi.
tamam.
Bunlar, bunlar milletimizin, dolayısıyla ben milletimizin bu ferasetine fevkalade güveniyorum.
Siz de o milletin,
Hakikaten milletimizde gurur duyuyorum.
bu milletin iradesini temsil eden bir milletvekili sıfatınıza sesleniyorum.
Bütün. Evet.
Bu yönde mi yani böyle bir şey yoktur anlamında veya Yüce Divan'a ret olarak mı oy vereceksiniz?
Şimdi te, tabii şu anda tabii şu anda de bu, bu tür şeylerde biliyorsunuz istisnai rey bir gündeme gelmeden istisnai reyde bulunmak doğru değildir.
Bulunmak istemiyorsunuz.
Dolayısıyla şu anda da ben de bir istisnai reyde bulunmam doğru değil. Gelecek komisyon raporu, gelecek meclise o, o zaman bakılacak, konuşmalardan sonra karar verilecektir. Ondan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ama şunu ifade edeyim bakın, şunu ifade edeyim.
Önce komisyon raporu bir önümüze gelsin diyorsunuz.
AK Parti yolsuzluklara karşı en büyük mücadele eden partidir bakın. Bakın ben İSKİ'yi devraldım. Ya, malum zihniyet İSKİ'yi soyup soğana çevirmişti. İSKİ skandal diye tarihe geçmişti biliyorsunuz. E arkasından D S'ye geldik. Bakın D S'de ben iki bin üç iki bin dört yılında iki yıl zarfında üç katrilyon iki yüz elli trilyonu geri aldım. Hatta kamu kurumları arasında en büyük tasarrufu yapan ve kaynakları en iyi kuran bir o zaman D S Genel Müdürdüm. Genel müdür olarak e, Başbakanlık ödülüne layık görüldüm. Yani bakın biz şunu vatandaşı e, bunlar saf mı sanıyor? E, yolsuzlukla mücadele eden bir partiyiz. Bakın borçlarımızı I M F olan yirmi üç buçuk milyar dolar borcumuzu ödemişiz. Vatandaş olan borçlar, zorunlu tasarruf fonu on üç buçuk katrilyon.
K ödemesi diye toplamışlar, buharlaşmış üç buçuk katrilyon. Bunları ödeyen biziz. Faizleri tek rakamlı hanelere indiren biziz. Ayrıca aşağı yukarı şu ana kadar sekiz yüz elli milyar T L, sekiz yüz elli katrilyonluk yatırım yapmışız. Sadece bizim açtığımız tesisler iki yüz yetmiş sekiz tane baraj, aşağı yukarı iki bin üç yüz elli tane büyük tesisi e, biz hayata geçirmişiz.
Bunları yapan bir parti olarak bizde yolsuzluk olmaz mı diyorsunuz?
Bunları bunları gerçekten e, katı surette biz e, bizim e, bakın en büyük ihale yapan e, bakanlıklardan birisi bizim bakanlığımız. Gayet şeffaftır, açıktır, nettir. Hesap veriyoruz e, ve gerçekten çok sıkı, sıkı takip ediyoruz.
Peki efendim.
E, bizde, bizde şu anlayış vardır. E, rüşvet alanda veren de cehennemliktir. Tamam, bu, bu anlayış var. Dolayısıyla biz e, bizim yaptığımız şey baki kalan şu kubbede hoş bir seda bırakmaktır.
Peki.
Yüzümüzün hakkıyla ahirete irtihal etmek, öbür dünyaya gitmektir yani.
Peki.
Dolayısıyla asıl olan budur. Yoksa, yoksa dünyada e, Karun gibi zengin olsan ne yazar? Dolayısıyla asıl olan, şimdi ben akşam gittiğim zaman bazen kuru soğan ekmeği alıyorum. E, şöyle bir vuruyorum. E, çok lezzetli bir şekilde yiyorum. <laughs> Ne olacak? Zaten yemek yemeye vaktimiz yok. Dolayısıyla bunu gururla ifade ediyorum.
Peki.
E, özellikle. Kaldı ki şu anda biz bakın yetmiş yedi tane şehrin su meselesini kökünden çözdük. Ve dünyada bir rekora imza attık. Bin günde bin bir gölet adıyla büyük bir seferberlik yaptık.
O, o konuda o konuda şüphe yok.
Bakın bunlar ve bunun sekiz yüz on beş tanesi e, tamamlandı.
Orman ve Su İşleri Bakanısınız ama suyla birlikte anılıyorsunuz sürekli.
İnşallah bahara tamamlı, tamamlayacağız.
Peki efendim.
Yani özetle şunu ifade edeyim. Vatandaşımız emin olsun. Yani hükümet emin ellerde. Buna hiç tereddüt etmesinler. İstikrar devam ediyor. Yeter ki vatandaş bize güvensin. Ee, İnşallah biz de vatandaşın güvenine layık olmaya çalışacağız.
Çok teşekkürler Sayın Bakan, yayınımıza konuk olduğunuz için.
Ben bu vesileyle tabii bütün milletimizin yeni yılını gönülden tebrik ediyorum. İnşallah bu yeni yıl iki bin on beş yılı dünyada huzura, sulha, sükuna vesile olur diye de, de düşünüyoruz. Ve inşallah hayırlara vesile olur.
İnşallah efendim. Çok teşekkürler.
Berekete vesile olur ülkemizde. yetmiş yedi milyon vatandaşımı bu vesileyle kucaklıyorum.
Sağ olun efendim.
Hayırlı uzun ömürler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Su gibi aziz olsunlar efendim.
İnşallah. Çok teşekkürler efendim. Ee, Orman ve Su İşleri Bakanı Profesör Doktor Veysel Eroğlu'yu e, yayında ağırladık. Orman ve Su İşleri Bakanlığı binasında. Biz sorduk, Sayın Bakan söyledi. Ee, Değerlendirme kanaat hiç şüphesiz sizlerin. Ee, iyi haberler, güzel haberler alacağınız e, iyi bir yeni yıl diliyoruz efendim. Hoşçakalın.